Gizemli telefon çağrısı. Gerçek hikaye mi? Saat gece geçti. Hava serin, sokaklar bomboş. Cem uzun bir iş gününden sonra eve yürüyordu. Telefonu cebindeydi, müzik dinliyordu ama şarkılar arasında aniden kesik bir çınlama duydu. Kulaklığını çıkardı. Telefonu titriyordu. Bilinmeyen numara arıyor, Cem tereddüt etti. Böyle geç saatlerde gelen bilinmeyen çağrılar hayra alamet değildi. Ama merakı ağır bastı, açtı. "Lütfen yardım et. Beni buradan çıkar." Ses ürkekti, boğuk geliyordu. Bir kadına aitti ama arka planda yankı vardı. Sanki kapalı bir alandan konuşuyordu. Cem duraksadı, çevresine bakındı. Sokak boştu. Tek tük yanan apartman ışıkları dışında hiçbir hareket yoktu. "Kim var orada? Kimsin sen?" diye sordu ama cevap gelmedi. Sadece nefes sesi. Ekrana baktı. Garipti. Arama kaydında herhangi bir çağrı görünmüyordu. Kendi kendine telefonum bozuldu herhalde diye düşündü ama içindeki huzursuzluk gitmiyordu. Tam o anda ensesinde bir nefes hissetti. Buz kesti. Aniden döndü ama arkasında kimse yoktu. Kalbi hızla atıyordu. Kafasını sallayıp hızla yürümeye başladı. Apartmanına yaklaştığında rahat bir nefes alıp anahtarını çıkardı. Kapıyı açarken cebindeki telefon yine titredi. Bu sefer mesaj gelmişti. Ekranda tek bir cümle yazıyordu. "Dönüp bakma." Cem kapıyı hızla kapattı. Arkasını dönmeden odasına doğru koştu. O gece gözünü bile kırpmadı. Ertesi gün arama kaydını tekrar kontrol etti. Hiçbir şey yoktu. Ama mesaj hala oradaydı.